Ne düşünüyorsun?
Hiç.
Sabahki konu mu? Yani istersen ben annemle konuşabilirim.
Yok, olmaz. Ben gidip konuşacağım.
Eminim o da çok üzülüyordur.
Ben Müzeyyen Hanım'la konuşayım.
Bir saniye. Hakan bir fotoğraf göndermiş. İkinizin de istediği bir yerin fotoğrafı diyor. Ne diyelim? Yani cevap bekliyor.
Güzelmiş gerçekten. Çok beğendiğimizi söyleyebilirsin. Aa, bir dakika, şurada bir şey var.
Nerede?
Şurada, şurada büyütebilir misin? Tulumba. Çok da eski, ne kadar güzelmiş. Ben Müzeyyen Hanım'a bakayım.
Ne vardı Alev?
Seninle önemli bir şey konuşacağım Ömer.
Hilmi Yılmaz bir şey mi yaptı?
Yok Ömer, konu o değil. Ama son yaşadıklarım çok etkiledi beni. Ben bir süre buradan uzaklaşmaya karar verdim.
Uzaklaşmak derken? Yani tatil gibi bir şey mi?
Ben Amerika'ya gitmeye karar verdim. Burada sürekli diken üstündeyim. Sürekli birileri takip ediyormuş gibi hissediyorum. Bir tıkırtı gelse, bir gölge görsem sürekli bir şey olacak gibi. Dayanamıyorum artık Ömer.
Tamam Alev, anlıyorum seni ama yani bu... İstersen bu kararını bir daha gözden geçir.
Düşünürüm. Ama eğer gitmeye karar verirsem bana destek olur musun?
Yani sonuçta senin kararın. Sen bilirsin.
Bir süre kimse bilmesin, olur mu?
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim.